Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugünkü videomuzda XAMPP ile localhost'ta bir Joomla web sitesi nasıl kurulur onu göstereceğim. İlk önce Chrome tarayıcımızı açıyoruz. Google'a XAMPP yazıyoruz arkadaşlar. Daha sonra ilk baştaki siteye giriyoruz. Siteye girdikten sonra yukarıda indir butonuna basıyorum. Daha sonra aşağıda Windows için, Linux için ve Mac işletim sistemleri için olan versiyonlar var. Biz Windows için olanı kullanacağız. Burada P H P versiyonlarımız mevcut. En güncel versiyonumuz en alttaki bölüm. İndir bölümüne basıyorum. Eğer indirmeniz başlamazsa arkadaşlar buraya tıklayarak tıklayabilirsiniz. Şu anda dosyamız iniyor. Daha sonra kuracağımız Joomla'ya ihtiyacımız var. Bunun için de Google'a Joomla yazıyorum. İlk çıkan siteye giriyorum. Yukarıda üst kısımda download bölümü mevcut. Oraya tıklıyorum. Daha sonra sol taraftan Download Joomla üç nokta dokuz nokta yirmi altı versiyonunu indiriyorum. Şu anda dosyamız indiriliyor. İndirdiğimiz dosyaları masa üstüne aldım. İlk önce XAMPP'ı kuruyoruz. İleri diyorum. Burada birkaç tane seçenek mevcut arkadaşlar. Eğer hiçbir şey bilmiyorsanız direkt ilerleyip devam edebilirsiniz. Burada XAMPP'ın kurulacağı klasör mevcut. Ben aynı şekilde bırakıp devam diyorum. Şu anda gördüğünüz gibi kurulum işlemimiz tamamlandı. Finish diyorum. Şu anda XAMPP'ın kontrol paneli önümüzde. Buradan Apache ve MySQL'i start diyorum arkadaşlar. Şu anda web sitemiz açık olması lazım. Bir testini yapalım. Buraya localhost veya şu anda programın kurulu olduğu makinenin I P adresini yazarak da ulaşabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi XAMPP'ımız kuruldu. Sayfayı kapatıyorum. Sağ tarafta bulunan Explorer yazan bölüme tıklıyorum. Buradan klasörün içine giriyorum. Burayı komple tutup siliyorum arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar Joomla'nın klasörlerini buraya kopyalıyoruz. Bütün klasörü seçtim. Klasörün içine kopyaladım. Evet arkadaşlar, şu anda dosya kopyalama işlemimiz bitti. Bizim Joomla'yı kurabilmemiz için bir database oluşturmamız gerekiyor. Bunun için de Chrome'u başlatalım. Adres çubuğuna localhost veya I P adresini yazıyoruz arkadaşlar.
Daha sonra taksim işareti koyup P H P MyAdmin yazıyoruz. Burada sol tarafta bulunan yeni butonuna basıyorum. Daha sonra buraya bir veri tabanı adı yazacağım. Test üç yazıp oluştur diyorum. Ve test üç adında bir database'imiz oluştu. Şimdi web sitemize giriş yapabiliriz. Evet, Joomla'nın kurulum ekranı geldi arkadaşlar. Gerekli bilgileri dolduralım. Sitemizin ismini girmemizi istiyor. Buraya bir site ismi girelim. Buraya geçiyorum arkadaşlar. Site çevrim dışı mı? Hayır. Bir e-posta adresi istiyor bizden. Herhangi bir e-posta adresi yazıyor. Bir kullanıcı adı istiyor. Daha sonra şifremizi girelim. Şifreyi doğrulayalım. Sonraki butonuna basıyorum. Buradan sunucumuz localhost kalacak arkadaşlar. Kullanıcı adımız root'tur. Şifremiz ise boştur arkadaşlar. Veri tabanı adı biraz önce oluşturduğumuz veri tabanı ismini yazıyoruz. Sonraki butonuna basıp devam ediyorum. Aşağı gelip kurulum işlemine basıyorum. Şu anda Joomla ekranımız kuruldu arkadaşlar. Evet, burada bir uyarı veriyor arkadaşlar. Kurulum klasörünü kaldırmayı unutmayın diye. Kurulum klasörünü kaldır butonuna basıyorum. Kurulum klasörü kaldırıldı. Buradan siteye veya yönetici olarak giriş yapmak isterseniz bu butonları kullanabilirsiniz. Biz bir siteye giriş yapalım. Sitemizin görünümü bu şekilde arkadaşlar. Yönetici bölümüne basarsanız, yönetici bölümüne ise oluşturduğumuz kullanıcı da şifreyle giriş yapıyoruz. Yönetim paneli de bu şekildeydi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Joomla'nın nasıl kurulduğunu görmüş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.